Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı kolay hem de güzel bir iğne oyası modeli paylaşacağım. Şimdi oyamızın yapım aşamalarına geçelim. Oyama başlamadan önce örnek mendilimin kenarına ben bir sıra zürafa geçtim. İpimi bir düğümle ilk zürafaya ekledim. Öncelikle birkaç tane boş zürafa yapıyoruz. 2 ve 3. zürafamı da yapıyorum. 3 zürafadan sonra şimdi buraya geniş bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde geniş bir zürafa yaptım. Şimdi zürafamızın başlangıç noktasına yeniden dönüyoruz. Öncelikle minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepe noktasına ipimizi çıkarıyoruz. Ve yeniden aynı pırpırın içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde iki tane pırpır oldu. İkinci pırpırın da tepe noktasına çıkıyorum. Ve buraya minik bir pırpır yapıyorum. Minik bir pırpır yapıyoruz ikinci pırpırın içerisine. Çok büyük olmayacak. Bu şekilde minik bir pırpır yaptım. Şimdi hafif bombeli olacak şekilde ipimizi aynı yuvaya indiriyoruz. Bu şekilde ipimi aynı yuvaya indirdim. Şimdi yine orta kısma bir minik pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak. Bu şekilde bir minik pırpır yaptım. Pırpırın tepe noktasına ipimi çıkarıyorum. Ve yine buraya bir pırpır daha yapıyorum.
Çok büyük olmayacak. Bu şekilde minik bir pırpır yaptım. Ve ipimi aynı yuvaya yeniden indiriyorum. Bu sefer çok fazla bombe olmasına gerek yok. Bu şekilde indirdim. Şimdi yine minik bir pırpır yaparak ilk yaptığımız pırpırlı yapraktan yapıyorum. Önce minik bir pırpır. Pırpırın tepe noktasına ipimi çıkarıyorum. Ve yine aynı pırpırın tepesine bir pırpır daha yapıyorum. Ve en son ikinci pırpırın da tepesine bir pırpır yaptıktan sonra ipimi aşağıya indireceğim. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde bir pırpır daha yaptım. Şimdi ipimizi aynı hafif bombeli olacak şekilde aşağı aynı yuvaya indiriyoruz. Bu şekilde ipimi aynı yuvaya indirdim. Daha sonra elimizde yaptığımız yaprakları ve sap kısmını bir düzeltiyoruz. Şimdi hemen sırada gelen zürafaya bir düğümle iniş yapıyoruz. 9 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, ara modeli uygulamıyorum. Daha sonra pırpırlarla aralarını süsleme yapacağım. 9 zürafa. Daha sonra yine aynı bu şekilde bu yaptığımız yaprak ve saptan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ve 9. 9. zürafadan sonra 10. zürafamızı biraz daha yine geniş yaparak Yine aynı şekilde geniş bir zürafa yapıyorum. Yeniden başlangıç noktasına dönüyorum. Bu şekilde dönüşümü yaptım. Yine minik bir pırpırla ilk başta yaptığımız sap ve yapraktan yapacağız. Bu şekilde başlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Benim videom uzun olmasın. Ben birkaç tane daha aynı modeli uygulayayım. Daha sonra oyamızın üst kısmına geçelim. Oyamın zemin kısmını bu şekilde tamamladım. Şimdi bu ortada yaptığımız sap kısmına çiçekler yapacağız. En üstte pırpırımız vardı. Pırpırın içerisine bir düğümle ipimizi ekleyerek başlıyoruz. Biraz buradaki payı fazla bırakıyorum ki pırpırların altına destek olsun diye. Bu şekilde pırpırın içerisine ipimi bir düğümle ekledim. Şimdi bu pırpırın içerisine yeniden pırpırlarla doldurarak çiçek yapacağız. Pırpırların boyutu göz zevkinize kalmış ama çok fazla büyük pırpırlar yapmayacağım. Aynı boylarda pırpırlar yapmaya gayret ederek pırpırımızın içerisine dolduracağız. İkinci pırpırımı yaptım. 3, 5. pırpırımı da yaptım. Pırpırlar fazlalaştıkça bu pırpırın içerisi de tamamen dolacaktır. Sola doğru kaydırma yaparak tamamen burayı pırpırlarla dolduracağız. 7 tane oldu.
Elimizde pırpırları ortalıyoruz. Toplam ben bu minik pırpırın içerisine 8 tane pırpır yaparak çiçeğimi tamamladım. Düğümümü sıkıca sabitledikten sonra ipimizi kesiyoruz. Alt ipini de kesiyorum. Bu şekilde ortaya yaptığımız minik pırpırın içerisinde küçük pırpırlarla doldurdum. Ara modeli olarak da pırpır uygulaması yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. zürafanın içerisine pırpır çalışması yapıyoruz. Önce bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane ortaya bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırın ikinci pırpırın tepe noktasına ipimi çıkarıyorum. Bu şekilde. Yeniden hafif bombeli olacak şekilde aynı yuvaya indiriyorum. Ve bir tane daha pırpır yaparak ara modelimi de tamamlıyorum. Bu şekilde ara modelimi de tamamladım. İpimi sabitliyorum. Daha sonra kesiyorum. Alt ipini de dibinden kesiyoruz. Bu şekilde oyamın ilk çiçeğiyle ara modelini yaptım. Ben şimdi diğer renkten de yapayım. Daha sonra oyamın tamamını sizlerle paylaşayım. Ben oyamı bu şekilde tamamladım. Çıtı pıtı görünen, yapımı da oldukça kolay, güzel bir model oldu. Küçük minik desenler olan tülbentlerinize uyacak çok güzel bir model. Oyamın arka kısmı da bu şekilde. Şimdiden yapıp deneyecek herkese kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.